İttihat ve Terakki denilince akla gelen ilk üç isimden biriydi. Üç Paşalar iktidarının Osmanlı siyasetine yön verdiği 1913-1918 yılları arasında önde gelenlerden biri oldu. 1914-1918 yıllarında Bahriye Nazırı, Birinci Dünya Savaşı esnasında Suriye-Filistin cephesi komutanıydı. Bu İttihatçı Triumvira'nın yaşça en büyük ismi Cemal Paşa'nın hikayesi. Cemal Bey 1872 yılında Midilli Adası'nda dünyaya geldi. Kuleli Askeri Lisesi'ne babasının yönlendirmesiyle kaydoldu. 1890'da Kuleli Askeri Lisesi'nden, 1893'te Harbiye Mektebi'nden mezun oldu. Ocak 1895'te ise Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. Önce Genelkurmay 1. Şubesi'nde, sonrasında Kırklareli İstihkam İnşaat Şubesi'nde görev alacaktı. Bu göreve tayin edildikten bir yıl sonra artık kol ağasıydı. Cemal Paşa'nın yolu İttihat ve Terakki Cemiyeti bünyesinde faaliyet gösteren pek çok isim gibi Selanik şehrine düştü. 1905-1908 yılları arası kariyeri açısından önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir. 1905'te binbaşıydı. Rumeli Demiryolları müfettişliğine getirilecek bu görev sırasında İttihat ve Terakki'nin örgütlenmesinde etkin rol oynayacaktı. Siyasi eylemleri Osmanlı Hürriyet Cephesi çatısı altında bu yıllarda başlamış ve kısa zamanda İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin önemli isimlerinden olmuştu.
Ahmet Cemal Paşa, İttihat ve Terakki'nin en önemli üç liderinden bir tanesi. Yani özellikle 1913-1918 yılları arasındaki Osmanlı'yı yöneten Üç Paşalar dönemindeki Talat Paşa ve Enver Paşa ile beraber en önemli, yani öne çıkan paşalardan bir tanesi. Kendisi aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'na girildiğinde Bahriye Nazırı ve donanmanın yeniden düzenlenmesi ilgili çok önemli çalışmalar yapmış birisi.
Cemiyetin bölük adı verilen yerel birimlerini oluşturdu. 1907'de 3. Ordu Kurmay Heyeti'ne atanan Cemal Bey, bu görev esnasında Binbaşı Ali Fethi ve Kolağası Mustafa Kemal Bey ile birlikte çalıştı. Tarih 23 Temmuz 1908. Osmanlı'nın parlamenter demokrasi, seçim, siyasi parti, askeri darbe ve diktatörlük gibi olgularla tanıştığı bu dönemde büyük bir kırılma yaşanıyor. O dönemi anlamak için önce Osmanlı aydın ve subaylarının gözünde imparatorluğun geldiği noktayı anlamak gerekiyor. Bir değişime ihtiyaç duyulduğu aşikar. İmparatorluğun kurtarılması için ortaya konulan reçete ise net. Ancak bunun için bir kıvılcım gerekiyor.
Bu noktada devreye Resneli Niyazi Bey girdi. Bulgar ve Sırp çetelerine karşı cesareti ve silahşörlüğüyle nam salan Resneli Niyazi, 150 kadar askerle Ohri bölgesinde dağa çıktı. Bu olay özellikle Selanik ve Makedonya bölgesinde İttihat ve Terakki yanlısı diğer subayların da ayaklanmasıyla sonuçlandı. Manastır'da meşrutiyeti ilan eden cemiyet İstanbul'a bunu dayatmış ve dayatma başarılı olmuştu. 30 yıllık özlem artık sona erebilirdi. Kanuni Esasi yeniden yürürlükteydi. Cemal Paşa meşrutiyetin ilanı sonrasında İttihat ve Terakki Genel Merkezi tarafından İstanbul'a gönderilen temsil heyetinde yer aldı. Sonrasında cemiyetin genel merkez üyeliğine seçildi. Aynı yıl o dönemki adıyla kaymakamlığa yani yarbay rütbesine yükseldi. Tarih 13 Temmuz 1909. Miladi takvime göre 31 Mart 1325. Kanuni Esasi'nin yürürlüğe girdiği, seçimlerin ve meclis çalışmalarının yapıldığı bir ortamda karşı devrimciler harekete geçiyor. Bu kez padişahın iradesinin kısıtlanmasına karşı çıkan irticai fikirler sahnede. Türk siyasetine irtica kelimesinin de girmesine neden olan bu hareketin karşısına hareket ordusu çıkıyor. Bu ordu o dönem 27 yaşında olan bir kol ağasının planı. Planın ardındaki fikrin adıysa Mustafa Kemal. 31 Mart vakası sonrası Cemal Paşa da rotasını İstanbul'a çevirdi. Yeşilköy'de ayaklanmayı bastırmakla görevlendirilen hareket ordusunda o da vardı. Ayaklanmanın bastırılması sonrasında başarılarından ötürü Üsküdar muhafızlığına atandı. 31 Mart sonrası tabiri caizse nerede bir ayaklanma varsa Cemal Paşa'yı orada görürüz. Önce Ermeni ayaklanması ve Adana Valiliği görevi, ardından 1911'de Arap aşiretlerinin ayaklanması ve Bağdat Valiliği. Cemal Paşa Temmuz 1912'de İttihatçıların desteklediği Mehmet Said Paşa hükümetinin istifa etmesiyle İstanbul'a geri dönüyor. Trablusgarp Savaşı geride kalmış, Balkan Harbi devam ederken Osmanlı içeride yine kritik bir köşe dönüşünün eşiğinde. Tarih 23 Ocak 1913. Orduda cemiyet karşıtı bir grubun oluşmaya başladığı bir atmosfer söz konusu. Cepheden gelen kötü haberler zaten krizde olan hükümeti daha da çetin bir sürece getirmiş, Kamil Paşa hükümetinin Edirne'yi Bulgarlara teslim edeceği söylentileri işleri içinden çıkılmaz bir noktaya taşımıştı. Halkın da galeyana geldiği bir ortamda zemin hazırdı. Binbaşı Enver Bey, Nuri Osmaniye'den Babıali'ye beyaz atının üstünde ilerlemiş, başka bir koldan gelen Talat Bey öncülüğündeki birliklerle birleşmişti. Bu harekat sonucu hükümet binasında çatışma çıkacak, Nazım Paşa, cemiyetin söz dinlemez fedaisi Yakup Cemil tarafından öldürülecekti. Enver Paşa bunun üzerine çok kızmıştı. Kendisi usul erkan bilen yetkili bir kurmaydı. Yakup Cemil'in ise Enver Paşa karşısında tarihe geçen savunması şöyleydi.
Bu adamlara başka türlü laf anlatılmaz.
Cemal Paşa baskında bizzat bulunmadı. Ancak darbe için alınan önlemlerin teftiş edilmesinde önemli bir rolü vardı. Baskın sonrasında Mahmut Şevket Paşa hükümeti kurulacak, Cemal Bey İstanbul Muhafızlığı görevine atanacaktı. Cemiyet bir anlamda İstanbul'u ona emanet etmişti. İttihatçıların hamisi olarak anılan Mahmut Şevket Paşa 11 Haziran 1913'te öldürüldü. Bu olay sonrasında hükümet tamamen İttihatçıların kontrolüne geçti. Artık karşıt bir görüşe yer yoktu. Cemal Paşa'nın yeni kabinede Bahriye Nazırı olduğu bir dönem başladı. Artık deniz kuvvetlerinin başında bir karacı vardı. Cemal Bey, imparatorluğun adım adım Birinci Dünya Savaşı'na sürüklendiği günlerde Osmanlı'nın en güçlü 3 adamından biri. Enver Talat Cemal Triumvirası'nın son ismi. Bu nedenle Osmanlı'nın savaşa girmesi onun da birinci dereceden sorumluluk alması anlamına geliyor. Tarihi kaynaklara bakıldığında Cemal Paşa'nın Enver Paşa'nın aksine Almanlara yakın olmadığı görülüyor. Hatta kendisi Fransızların yanında savaşa girilmesi gerektiği görüşünde. Ancak Osmanlı'yı resmen savaşa sokan Sivastopol saldırısı gerçekleştiğinde Cemal Paşa Bahriye Nazırı. Almanları son seçenek olarak görse de artık yapabileceği bir şey kalmıyor.
Kendisi aslında üç paşaların hepsinin ayrı motivasyonları vardır. İşte Enver Paşa daha Alman yanlısıdır. Cemal Paşa Fransız yanlısıdır. Fransız basınını çok iyi takip etmektedir. Fransa'da işte böyle önemli işte sosyete faaliyetleri olduğu zaman oradaki davetlere katılmakta. Hatta Birinci Dünya Savaşı öncesi de işte Fransa'yla ittifak yapmak için bayağı uğraşmış. Fakat bunda başarılı olamamıştır.
Savaşta Bahriye Nazırlığı'nın yanı sıra 2. Ordu Komutanı olarak görevlendirilen Cemal Paşa kısa bir süre sonra Filistin'deki 4. Ordu Komutanlığı'na atandı.
1914 yılında oraya atandığında Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Aslında İngilizlerin niyeti en başta Suriye'yi ele geçirmektir. Cemal Paşa çok iyi bir istihbarat teşkilatı kurmuştur ve elde ettiği casuslardan, elde ettiği bilgilerden bu niyeti öğrendikten sonra bazı Arap isyancı örgütlerine Osmanlı'ya karşı direniş Arap örgütlerinin elemanlarını yakalar. Bunların pek çoğuna ceza verir. Nitekim El Hafız'ı da böyle yakalamış ve astırmıştır 1916 yılında.
Bu dönemde gazeteci Falih Rıfkı Atay, Cemal Paşa'nın askeri katipliğini yapmış ve anılarında kendisinden şöyle bahsetmişti.
Suriye'de derler ki, eğer Cemal Paşa birisiyle görüştüğü zaman burnunu kaşırsa sürgün düşünüyor, sakalını karıştırırsa affedip etmemeyi düşünüyor demektir. Yalnız bıyık burkmasından korkunuz. O zaman bu görüşmenin ölüme kadar yolu vardır.
Çanakkale'den Türk tümenlerini getirir. Suriye'deki Arap tümenleri de Çanakkale cephesine gönderir. Ona verilen görev Süveyş Kanalı'nı ele geçirmektir ama bu İngilizlerin korkusudur.
Çünkü İngilizlerin başından beri planı, yani savaş öncesinde de Hindistan'la Süveyş, Mısır arasında bir Arap nüfuz bölgesi elde etmek ve bu bakımdan da Araplara sızmak, onları özellikle din üzerinden kullanmaktır.
Cemal Paşa'nın Enver Paşa'yla bazı yönlerden benzerliklerinin olduğunu söylemek yanlış olmaz. O da Enver Bey gibi büyük planların ve büyük stratejilerin insanıydı. Düzenlediği iki kanal harekatını bu açıdan ele almak mümkün. Birinci ve ikinci kanal harekatı İngilizleri Mısır'dan çıkarmak amacıyla düzenlendi. Ancak her iki harekat da kötü planlanmıştı.
Bu Kanal Savaşı öncesi lojistik faaliyetler iyi planlanamamıştır. Yani daha Çanakkale Savaşı sürerken 1915'te ilk kanal seferi yapılır. Harekat baskı şeklinde yapılacaktır. Ancak o gün pek çok talihsizlik olur. Kum fırtınası çıkar ve birlikler yönünü kaybeder. Kanalın öbür tarafına geçerken bir kısım kuvvetler geçmiştir ki gün ağarır ve karşı taraftaki köpekler havlayınca da harekatın baskın özelliği kaybolur ve Cemal Paşa daha fazla kuvvet kaybı vermeden bu birlikleri geri çeker.
Bu yüzden Osmanlı ordusu büyük bir bozguna uğradı. Tıpkı Enver Paşa'nın Sarıkamış'ta yaşadığı gibi Cemal Paşa'nın da kanalda yaşadıkları yıldızının sönmesi anlamına gelecekti. Takvimler 1917'yi gösterdiğinde İngiliz ordusu karşısında mağlubiyetler peş peşe geldi. Ordu kumandanlığından istifa eden Cemal Paşa için artık net olan bir gerçek vardı. Muharebe meydanlarında hayallerini gerçekleştiremeyen bir komutandı.
Özellikle hepinize tavsiye ediyorum. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı diye kitabı var. Falih Rıfkı Atay bir gazeteci ama bu savaşta Cemal Paşa'nın emir subayıdır ve oradaki hatıralarını en yakın görgü tanığı olarak Zeytin Dağı kitabında toparlar. Onun ifadelerine bakarsak Cemal Paşa'nın etrafında bir grup işte normal çalışan gruplar vardır. Onun etkisinin de altında olan bir de ikinci grup, yani Cemal Paşa'nın dışında siyasi motivasyonu daha farklı olan, başka paşaların adamları olan kişiler de vardır. Yani ordunun daha orada bölündüğü olayı ortaya çıkar.
Savaşın kaybedildiği bir ortamda İttihat ve Terakki'nin de sonu gelmişti. Bu durum Enver, Talat ve Cemal Paşa için de geçerliydi. Artık uğruna büyük hayaller kurdukları Osmanlı topraklarını terk etme zamanıydı. Takvimler Kasım 1918'i gösterdiğinde bir Alman denizaltısıyla İstanbul'dan kaçmaktan başka çareleri yoktu. Cemal Paşa da tıpkı Enver ve Talat Paşa gibi yurt dışında aktif bir süreç geçirdi. Enver Paşa'nın aksine Mustafa Kemal Paşa ile arası her zaman iyiydi. Mustafa Kemal Suriye'deki görevinden ayrılıp İstanbul'a döneceği zaman tren bileti alacak parası yoktu. Bunun üzerine Atatürk'ün satmak istediği atlarını 2000 altına almış, atları 5000 altına satınca farkını Mustafa Kemal Paşa'ya iade etmişti. Bu davranışı onun dürüst bir adam olduğunun ispatıydı.
Milli mücadeleye destek için Anadolu'ya geçme şansı olsaydı Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa'nın aksine ona izin verebilirdi. Cemal Paşa da bu durumun farkındaydı. Büyük ihtimalle kendisine engel olunmayacağını düşünüyordu. Bu yüzden Tiflis'e geçerek Ankara'yla temas kurdu. Ancak Anadolu'ya geçmek için geldiği bu şehirde Cemal Paşa'yı Ermeni tehcirinden sorumlu tutan militanlarca öldürüldü. Tıpkı İttihat Terakki'nin diğer iki paşası gibi o da memleketinden uzakta son nefesini verdi.